Bu görmüş olduğunuz tarlada virüs sarmıştı. Tarlanın genelde %70'i bozuk ve kurtulamayacak haldeydi. Ama şu anda ürünümüz gayet güzel oldu. Filizleri görüyorsunuz. Ama şu uygulamayı yaptık. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu ürünü kullandık ve biberimizi kurtardık. Gayet şu an sağlıklı duruyor. Ürünü gönderen arkadaşa ve firmaya çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.